Tarihin ilk mahkemesi. Keşifleriyle tarihe imza atan Sümerliler, tarihteki ilk mahkemeyi kuran uygarlıktır. Hikayesi ise şöyledir. Milattan önce 1850 Eski Babil devrinde bir cinayet işlenir. Biri bahçıvan, biri berber ve mesleği bilinmeyen 3 kişi bir tapınak görevlisini öldürürler. Ardından katiller maktulün eşine kocasını öldürdüklerini söylerler. Bunun nedeni bilinmemektedir. Maktulün karısı ise bu sırrı saklar ve kimseye söylemez. Katiller yakalandığında dönemin kralının bu cinayetten haberi olur. Olay yargı mercilerine taşınır. Kralın emriyle Nippur'da kurulan 11 kişilik meclis davayı görmeye başlar. Meclis üyelerinin 9 tanesi cinayeti gerekli yerlere bildirmediği için maktulün karısının da cezalandırılması gerektiğini düşünürler. Ancak meclisin iki üyesi kadının cinayette yer almadığını, bu yüzden cezalandırılmaması gerektiğini beyan ederek savunmasını üstlenirler. Mahkeme ise maktulün sağlığında karısının gereksinimlerini karşılamadığını ve kadının suskun olmakta haklı olduğuna karar verir. Mahkeme meclisi katil 3 kişiye idam cezası vererek mahkemeyi sonuçlandırır. Bu olayın anlatıldığı mahkeme kararının yazılı olduğu tablet ise Chicago Üniversitesi Doğu Enstitüsü ve Pennsylvania Üniversitesi Müzesi'nin 1950 yılında yaptığı ortak kazıyla çıkarılmıştır.